Ben Tayyip Hoca'ya bak yakın olan kişilere dikkat et dedim. Defalarca. Ben ayrıca haber de gönderdim. E bak dediğim çıkıyor. Tabii. Hem televizyondan söyleyeyim ayrıca haber de gönderdim. Tayyip Hoca bizim evladımız, bizim insanımız. Mazlum o, darbe, yok sultan, yok bilmem ne. Garibanın garibanı bir e, kişiliği savunuyor. Yani mazlum bir kişiliği savunuyor. Benim yerim diyor, iki metre toprak diyor efendim, değil mi? Ben sizin hizmetçinizim diyor. Yazık günah yani, bu kadar üstüne abanmanın yok. Türkiye'de sağdır asıl seçmen kitlesi. E, sağ bir lider tespit etti, onun peşinden gidiyor. E, çıkarsanız başka bir sağ lider, yani onun azminde, onun kararlılığında, bunun peşinde de giderler. Yani onun bir özelliği olduğundan değil. Yani sağ bir noktada toplanmak ister Türkiye'de. Sağı sen zorla sol yapamazsın. Solu da zorla sağ yapamazsın. Sağın bir lidere ihtiyacı olduğuna göre bir insanı seçecektir. O zaman da Menderes dediler işte, sonra Özal geldi, işte Demirel geldi. Varsa yani o kararlılıkta, o azimde, o kişilikte birisi getir. Onu da kabul eder Tayyip Hoca. Yani öyle bir dert değil ki yani seçimle onu getirelim başa. Yok sultan, yok sultan. Ne sultanı yani? Ne, ne derdi sultan olacak? Ha, tanıdığımız, bildiğimiz insan yanımıza yetişti yani. Herkes tanıyor, biliyor. Sanki uzaydan gelmiş gibi bir üslupları var ya. Tanımıyor musun sen Tayyip Hoca'yı? Tanıyorsun. Saadet Partisi döneminde tanıyorsun. Her yerde tanıyorsun. Bütün gençliğin itibaren gözümüz önünde belediye başkanıydı. Herkes milyonlar tanıyor. Sanki yeni bir adam çıkmış gibi ya. Yeni birisi değil. Ne yapacak sultan olup bilmem ne. Sağa zarar gelmesin diye gayret ediyor. Hayır, mesela hiç bilmediğimiz, tanımadığımız bir adam olur da gelir. Cumhurbaşkanı seçilir falan. Aklım alır. E çocukluğundan beri tanıdığına göre, gözünün önünde yetiştiğine göre e nedir zorun ya? Ne yapacak? Sultan olup ne yapacak yani? Diğer Türkiye'yi idare ediyor işte.